Şansa bakın, benim arabam burada, normal Hilux da burada. Gelin bakalım, mukayese edelim. Spor. Arkadan da böyle bakalım. Normal Hilux. Dubai yollarında çok görürüz hep, her taraftalar. Önümde bir Hilux, yanımda bir Hilux. Hilux'lar her tarafta. Evet, merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Alp Sarper. Bugünkü konuğumuz normalde sunduğumuz arabalardan biraz daha farklı bir pickup esasında Toyota Hilux GR6, pardon GR Sport daha ziyade. Ben hep buna GR6 diyorum, esasında GR Sport. Kaputun altında gayet güzel 4 litrelik 6 silindirlik 235 beygir üreten ve bundan 376 Nm tork çıkaran güzel bir motor var. Azami hızı 180 km ile sınırlı, sınırlı derken o kadar gidiyor araba. Daha fazla ne kadar gitsin? Esasında bu bir pickup. Sıfırdan 100'e 8 saniyede varıyor. Dışarıdan baktığımızda eğer başka Hilux'ları gördüyseniz, Hilux'lar çok popüler arabalardır. Arjantin'de, Avustralya'da falan dünyanın yani o memleketlerin en çok satan arabasıymış. Ben de sabahleyin okudum bunları. Dubai'de de bizde çok vardır ama Dubai'dekiler daha ziyade beyaz renkli, biraz daha böyle şey yere yakın, daha şey böyle alçak. Ondan sonra yük taşıyan arabalar esasında. Bu en yüksek modeli. Yani Dubai'deki fiyatı ben size söyleyeyim 154 bin dirhemden başlıyor. Onun Türk parasını aşağıya yazarız. Galiba 4,5 misli falan Türkiye'de diye düşünüyorum. 600 bin lira civarı olması lazım bu arabanın eğer Türkiye'ye geliyorsa. Şimdi gelin bakalım hep beraber GoPro turu yapalım. Çünkü GoPro ile arabayı detaylı daha güzel görürüz. Haydi bakalım. Anahtarı da gayet şık esasında. Hemen önden baktığımız vakit ilk göze çarpan şahane siyah grill, yani siyah ızgara çok çok güzel duruyor hakikaten. Hatta önde de bir kamera varmış ama bu kameradan şey çekemiyoruz, film çekemiyoruz. Cadillac'ta çekiyorduk. <coughs> Cadillac videomuz da şu anda YouTube'da, onu da alta koyarız. Onu da seyretmenizi tavsiye ediyorum. Onu da pistte kullanmıştık. Şahane bir arabaydı. Cadillac CT4V Blackwing. Dubai'de pistte kullandık geçen hafta. Onu da seyredersiniz. Neyse, Toyota'ya geri dönelim. Bakın önden baktığınızda simsiyah şahane bir araba. Hakikaten Böyle güzel agresif bir şeyi var arabanın. Çok çok şık duruyor. Hatta bu öndeki grill, yani öndeki ızgara biraz bana eski retro, yani eski şeyleri hatırlatıyor. Hilux'ları. Bir de size biraz demin de arabanın içinde bahsetmiştim. Bilmiyorum onu montaja koyar mıyız koymaz mıyız? Ben gene de anlatayım. Bu 8. jenerasyon bir araba. İlk olarak 68'de çıkıyor Hilux'lar. Bu da en yüksek seviyesi Hilux GR Sport V6. Bakın şahane siyah jantlar. Kaliperler de çok güzel. Yanda GR arması. Bu normal şeylerde de vardır. Hilux'larda. Biraz onlara atfen yapılmış sanki. Bakın yandan da şahane. Tabii çift kabinli. Kabinlere de bakacağız şimdi. <clears throat> Çift kabinli bir araba. İçeride tabii maskemiz, eldivenimiz sağ olsun Toyota vermiş bize. Artık çok kullanılmıyor ikisi de ama neyse. Bakın böyle güzel bir kabin var. Tabii bu koltuklar yatmıyor ama yatamaz zaten. Burada şey var. <clears throat> Pardon. Toz duman tabii burada. Öksürüyorum biraz. Bakın fena değil. Çok şey değil. Hani mesela ben buraya biraz zor otururum. Önde koltuk kendime göre ayarlı. Benzinli tabii bir otomobil. Gayet yüksek. Arkada güzel bir şeyi var. Bakın bagajı var. Hatta şey yapalım. Hop çıkalım böyle. Yukarıdan da bakalım arabaya. Bakın. Çok güzel. Burada bir şeyi var. Örtüsü var. Örtüyle de tamamen kapatabiliyorsunuz. O da bir opsiyon. Yapabiliyorsunuz. Alabiliyorsunuz. Hop atladık. Bagajı kapatalım. Arkadan da çok şık. Bakın. Hakikaten yüksek bir araba. Şöyle göstereyim. Ben aşağı yukarı 1.82'yim. Yani böyle gayet yüksek bir araba. Güzel olmuş. Yandan bakıyoruz tabii. Her yeni arabada olduğu gibi sensörler vesaire böyle şeyler normal Hilux'larda ekstra. Fakat burada standart olarak geliyor. Şuna bakın, yani hakiki bir arazi aracı olduğunu görüyoruz. Aslında bu sefer aklıma gelmedi. Bir dahaki sefere bunu izin alıp çöle çıkarmayı düşünüyorum. Çünkü yani şimdi görüyorum, şahane bir çöl arabası olabilir bu. Yani çok güzel. Şuna bakın. Şuna bakın. 25 santim falan bir yer var burada. Yandan da müthiş gözüküyor. Evet. Haydi bakalım. Gelin bakalım arabanın içine girelim. Tabii ki böyle açılıyor. Anahtarımız burada. Evet. Hemen şey yapalım.
Evet, Toyota Hilux GR Sport'un içine hoş geldiniz. Bakalım ne kadar spormuş. Fena değil. Çok da spor değil. Hoş geldiniz tekrar. Biraz size arabadan bahsedeyim. Hilux ilk olarak 1968 yılında piyasaya çıkar pickup olarak. Şu anda içinde bulunduğumuz 8. jenerasyon olan ve en üst kademedeki Hilux GR Sport adındaki bir otomobil. Kaputun altında 4 litre 6 silindirlik bir motor. 235 beygir üretiyor, 376 Nm tork. Çok öyle ağam şaham bir motor değil aslında. 4 litre büyük bir motor, 6 silindir geniş bir hacim fakat beygir gücü çok değil, 235. Sıfırdan 100'e 8 saniyede çıkıyor, hiç fena değil esasında düşünürseniz. Azami hızı da 180 kilometrelik bir hıza varıyor. Şu anda 8. jenerasyondayız ve dünyanın dört bir yanında müthiş satıyor bu arabalar. Çünkü yani bu değil, bu tabii spor, bu biraz daha pahalı. Çok böyle rahat, geniş, işte ne bileyim daha konforlu bir model. Cruise control'dan navigasyona vesaire her şey var burada. Ama normal Hilux'lar görüyorsunuzdur yollarda öyle normalde beyaz renkli olurlar. Onlar çok böyle dayanıklı arabalardır. Müthiş yük taşırlar. 500 bin, 600 bin hatta 1 milyon kilometreye kadar kullanıyorlar Birleşik Arap Emirlikleri'nde burada. Bu arabaları ne böyle şey gibi eskiden eşekler yük taşırdı ya, hakikaten o şekilde yük taşırlar. Çok sağlamdırlar. Hatta biraz böyle otomobil programlarını sevenleriniz varsa Top Gear programı vardı. Çok meşhur, işte Clarkson, Hammond ve May'in başrollerinde şimdi Grand Tour'u yapıyorlar tabii ki. Orada bundan işte bir 15 sene evvel bunların bir enteresan şeyler yaparlar. Aldılar bir Hilux'u işte bir binanın üzerinden binanın üzerine koydular. Daha ziyade o bina çöktü. Arabaya bir şey olmadı. Farklı testler yaptılar vesaire. Yani arabanın ne kadar sağlam olduğunu hatta Top Gear'da da biraz görmüştük. Bu da işte Toyota'nın yaptığı lüks modeli diyelim. Hakikaten lüks içi. Mesela bunun rakipleri nelerdir? Onları da size söyleyeyim. Ford Ranger. Mesela Ford Ranger güzel arabadır. Bu onun rakibi. Ondan sonra Mitsubishi L200 bunun rakibidir. Ondan sonra başka ne var? Nissan Navara. Evet, Nissan Navara var. Gene aynı böyle pick-up. Yani bu arabanın 3 aşağı 5 yukarı rakipleri bunlar.
Açıkçası Dubai'de çok görmedim bu arabadan. Hatta hep şey var burada. Mesela burada bir Ram var yanında. Ford F150 var tabii. F150 daha evvel de videosunu yapmıştık. Onu da aşağıya ekleriz. Dünyanın en iyi satan pick-up'ı. Ama tabii o farklı bir pick-up. Yani Ford'un içine girdiğiniz zaman F-150'nin hakikaten lüks. Koskocaman ekranlar, ondan sonra hatta yeni elektrikli modelini, Lightning galiba ismini yanlış söylemiyor ama yeni elektrikli modelinin lansmanını yaptılar geçen gün Amerika'da. Çok güzeldi. Yani full hybrid de değil. Full EV elektrikli bir Ford olarak çıktı F-150'nin. Neyse, onlar daha büyük, daha geniş, daha lüks pick-up'lar. Bizimki biraz daha böyle normal ama Hilux'lara göre daha güzel. Neyse, şimdi yolda gidiyoruz. Fena değil. Burada iki tane düğme var. Eco. <coughs> Mesela Eco biraz daha ekonomik yapıyor. Bakalım gaza basalım. Evet. Bayağı bir ses var. Görüntü biraz geç geliyor diyelim. Biraz araba yavaşlasın bakalım. Power düğmesi var burada. Güç düğmesi. Tekrar basalım. Bakın burada sağda var bir Hilux. Normal Hilux'lardan o. Şimdi Power'a bastık. Vallahi açıkçası çok bir fark göremedim orada. Enteresan. He, ama ne var bakın. Vitesi spora aldığınız zaman hem buradan kontrol edebiliyorsunuz hem de buradaki pedallar var. Yani sanki bir yarış arabasındaki gibi pedallar var. Bakın bununla ikiye aldık. Bastık gaza. Güzel. Yani evet, vites değişimleri biraz şey. Biraz böyle aheste sanki. Ama gene de yani çok da abartmamak lazım. Çünkü bu performans arabası değil. Bu bir Hilux'un, bir pick-up'ın daha güzeli, daha böyle hatta dışarıdan da gayet şekil duruyor. Simsiyah bu araba. Şimdilik bu kadar. Ford Hilux GR Sport. Ford mu? Toyota Hilux. <laughs> Aklımda Ford kaldı tabii. Ya çünkü pick-up'ların kralı esasında F150. Onun için Ford kalmış. Orada şey, dilimiz sürçtü. O affolsun diyelim. Arabayı iade edeceğiz. Şansa bakın, benim arabam burada. Normal Hilux da burada. Gelin bakalım, mukayese edelim. Bakın baktığınız zaman öndeki grill, yani öndeki şey çok daha güzel benimkinde. Toyota yazıyor eski usul. Bunda Toyota arması var mesela. Bunda müthiş krom var. Bendeki her yer siyah. Ondan sonracıma gelin içine bakalım. Çok güzel. Hakikaten şansa bakın. Çok güzel oldu. Yani içi aşağı yukarı güzel. Hatta bundaki infotainment daha bile hoş gibi. İçi çok benziyor açıkçası.
Arkadan da bakalım biraz. Bakın bu Hilux SR5, benimki GR Sport. Arkadan da böyle bakalım. Benimki biraz daha yüksek sanki. Öyle gözüküyor. Gene bunda krom var. Bakın işte arkada şey yok. Videoda da söylemiştim GoPro videosunda. Sensör falan öyle şeyler yok. Benimkinde sensör var. Jantlar. Bakalım benimkiler 19. Bu biraz daha ufak sanki. Evet, bunlar 17. Evet, bayağı daha ufak. İşte böyle bir bakın burada body kit gibi yapmışlar. Bende güzel şey var burada. Burada yok. Yok yani baktığınız zaman hakikaten benimki çok daha çok daha spor ve tabii en önemlisi bu 2.7 VVTi. Benimki 4 litre 6 silindir. Bu benim bildiğim kadarıyla 4 silindir ama ben gene şey yaparım. Ben gene de onu bir kontrol ederim. Evet, bu da çok güzel oldu böyle. Bu şekilde görmüş olduk şeyi, ikisinin arasındaki farkı birazcık da olsa.